Arkadaşlar, bugün vatoz nasıl beslenir videosu çekiyoruz. Burada vatoz beslemek isteyen arkadaşlarımız için bu video yapılmıştır. Vatoz beslemek, yani der ki insanlar evde vatoz mu beslenir derler ama aslında vatoz birçok balıktan daha kolay bir bakıma sahiptir. Şu sağda gördüğünüz vatozdur. Aslında gerçek adı cüce vatozdur. Ve cüce vatozlar pet shop'ta satılabilir. Cüce vatozları beslemek çok kolaydır. Mesela 4 balığınız var diyelim. Benim vatozu da sayarsam 5 ama bir tanesi yok. Bir tanesi tepede. Onu beslemek için şu yapılabilir. Yani yere düşen yemler kullanılırsa vatozunuz onları yer. Bir de ya 15 litrelik bir su lazım. Yani eğer 5 ve 5 tane 5 yani 5 hayvanlık bir tane akvaryumda yaşayabilir ama 15 litre olması şartıyla. Ve kesinlikle ama kesinlikle şuradaki yem kesinlikle lazım. Buradaki tropikal mix'te çıkan tropikal mix, bunu da yer. Bunu da yemeyi seviyor. Bunu da alabilirsiniz. Ama bu filtre zor çekiyor. Yani bu taşlara yapışan bir tür. Bir tane yem. Ondan vatozlar için en uygunu budur ama eğer sizin mesela tetranız varsa, öldüyse mesela ya da meleğiniz varsa ya da lepistesiniz, onlarda da koyabilirsiniz. Bu arada bu yem Japonlar için de geçerlidir. Böyle taşlar, deniz kabukları da kesinlikle lazım. Yani vatozunuz bir de çok dayanıklı canlılardır. Mesela burada kendisinin 2-3 katı Japonlar olduğu halde hayatta kalmayı başarıyor. Bakın böyle tatlı tatlı geziyor. Ve buradaki renkleri çok güzel. Ve taş olmazsa ve alan küçük olursa çok iyi yaşayamaz. Bunu söylemek isterim. İnşallah bu video sizin için güzel olmuştur. Ama unutturmamak lazım ki altta olan abone tuşuna basıp like atmanızı söylerim. Ve filtre de olmalı. Yani akvaryumlarda zaten filtre şart oluyor. Herkese iyi kar tatilleri.